Şimdi hemen bir kutu açılışına geçelim. Evet, kutusu böyle bu şekilde, içinden başka bir şey çıkmıyor. Zaten kapaklı. Gördüğünüz gibi kapaklı ve mıknatıslı. Atıyorum bir kenara.
Hemen alt kısmında smx-r1 oyuncu mouse'u yazıyor. Bu smx-r1 kodunu internette arattırarak ürünü bulabilirsiniz. N11 gitti gidiyor gibi sitelerde bol miktarda mevcut. Burada Türkçe kullanım kılavuzu var. Kuşe kağıda basılmış. Gayet güzel. Aynı zamanda arkasını çevirdiğiniz zaman da arkadaşlar ürünün 2 yıllık garanti belgesi. Segment Bilgisayar tarafından 2 yıl boyunca garantili olduğunu söylüyor. Bunu kesinlikle ama kesinlikle kaybetmeyin. Alın bir kenara koyun, garanti durumunda gönderirsiniz. Ürünü bu şekilde kutusundan kurtardım arkadaşlar. Tıklama hissiyatı ve sesi gerçekten güzel. Şöyle yakından dinleteyim size. Sağ ve sol klikten ziyade orta scroll tuşunun klik sesi çok çok daha güzel ve doygun geldi bana. Burada ortada bir tane DPI tuşu var. Hemen yan tarafındaki tuşlar gene aynı benzer bir ses veriyor ama sağ ve sol klikten biraz daha böyle güvensiz bir ses veriyor. Ama zaten 80 lira verdiğiniz ve aldığınız bir mouse'tan arkadaşlar çok böyle üst düzey şeyler beklemek saçma olur. Rakibin birçok benzer fiyattaki ürünleriyle kıyasladığınız zaman gerçekten güzel, tıklama hissiyatı falan gerçekten hoş. Ürünün USB kısmına baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi altın kaplama, iletkenliği artırılmış bir USB bizi karşılıyor. Hasır bir kabloya sahip. Kablo hissiyatı gerçekten çok çok sağlam, çok çok güzel. Ortalama kutu üzerinde ben göremedim ama yeterli uzunlukta, yani şöyle söyleyeyim 1,5 metre ya da 1,8 metre civarında bir kablo uzunluğuna sahip. Ürünü ilk USB'ye bağladığım zaman kırmızı ışık beni karşılıyor. Buradan DPI tuşuna basıp ışığı ve DPI'yi değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ürünün DPI seçeneklerine baktığımız zaman gerçekten çok çok zengin arkadaşlar. 250, 500, 750, 1000, 1500, 2000, 4000 arasında geçiş yapabiliyor. Ki normal şartlarda böyle 10.000, 20.000 civarında DPI'lara bence gerek yok arkadaşlar. FPS tarzı böyle CSGO vesaire oynayan arkadaşlar için gerçekten çok çok güzel. Neden çok çok güzel? 250 DPI ve 4000 DPI arasında geçiş yapabiliyor olması gerçekten müthiş. Elinizin hassasiyetine göre ince dokunuşlarla ayarlayabileceğinizi düşünüyorum. Kanalımıza birkaç tane Rampage Mouse ile alakalı soru geldi arkadaşlar. İşte abi hızlı çevirdiğin zaman takılıyor vesaire. Şimdi onu da deneyeceğim arkadaşlar. Var mı öyle bir durum, yok mu diye. Orta DPI'lerde kullanıyorum ben. Genelde 1600-1800 arası DPI'lerde ortalama kullanımım mevcut. Oyun oynayarak onları da deneyeceğim. Arkadaşlar internet sayfasını açıyorum. Buraya segmentdestek.com yazıyorum. Açılan sayfada böyle gördüğünüz gibi burada arama butonu var. SMX boşluk R1 diyorum. Ürün hemen çıkıyor. 4000 DPI. Aynı zamanda bunun beyaz rengi de mevcut. Direkt siteye giriyorum. Hemen bir tane makro programı diyor. 23 MB'lık bir program. Bunu hemen indiriyorum arkadaşlar bilgisayarıma. Evet, program bilgisayarıma indikten sonra bilgisayarıma çift tıklayıp kuruyorum.
Evet diyorum. Çince ve İngilizce seçenekleri mevcut. Hemen İngilizce yapıyorum. İleri diyorum. Next, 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 next deyip kuruluma devam ediyorum. Kurulduktan sonra bilgisayarımı yeniden başlatmak istemiyor. Sadece Launch Game Mouse diyor. Yani mouse programını çalıştırayım mı diyor. Çalıştır diyoruz. Evet, mouse'un programı açılıyor bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet tuşunun olduğunu gösteriyor. 1 sol klik, 2 sağ klik, 3 scroll tuşu, 4 ve 5 hemen yanlardaki tuşlar, 6. tuşta DPI tuşu. DPI tuşuna kadar değiştirebildiğimizi söylüyor. En üst kısımda ışıkları ayarlayabildiğiniz bir bölüm var arkadaşlar. İngilizce olduğu için ben çok ayıkmadım. Siz bir deneyerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Sensitivity dediği bir bölüm var. Bu sensitivity dediği bölümde DPI ayarları var. 4 tane farklı farklı DPI ayarı var. X ve Y eksenini hassaslığını değiştirebildiğiniz bir bölüm var. Burada farklı farklı seçenekler, işte hani her DPI'de kaç olsun, işte birinci DPI'de 250 olsun, ikinci DPI'de 750 olsun diyor. Ayarlayabilirsiniz. Ayarlayabildiğiniz size 4 adet farklı DPI seçeneği sunmuş. Hemen alt kısmına geçtiğimde tekerlek hızını ayarlayabiliyorsunuz. Çift tıklama hızını ayarlayabiliyorsunuz. Report rate dediği de arkadaşlar mouse'umuz işte 500 Hz'de mi çalışsın, 1000 Hz'de mi çalışsın? 1000 Hz'de çalışsın. Daha hızlı bir şekilde tepki görsün. Bunu da ayarladıktan sonra arkadaşlar en alt tarafta da buton ayarları var. Yani makro ayarları var arkadaşlar. Makro ayarlarını anlatmayacağım. İnternette bir sürü makro ayarları anlatan video var. Sadece mouse'un programını görebilmeniz için bu şekilde, sadece mouse'un ayarlarını görebilmeniz için bu şekilde anlattım arkadaşlar. En basit şekilde. Rampage'in SMX-R1 mouse'u bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.